Kıl dönmesi kendiliğinden geçer mi? Kıl dönmesi aslında sırt bölgemizdeki kılların ya da tüylerin dökülüp intergluteal sulkus dediğimiz iki kalça arasında birikmesiyle oluşur. Orada biriken kıllar ya da tüyler maalesef oradaki deriyi delerek içeride bir kıl kisti oluşturur. Dolayısıyla bunun kendiliğinden geçme olasılığı yoktur. Niye? Çünkü içeriye giren kıllar maalesef o bölgede bir kist oluşturduğu için bu kisti muhakkak çıkartmak gerekir. Dolayısıyla da bu kisti çıkartmak için de ameliyatlı ve ameliyatsız tedaviler vardır. Aslında günümüzde en modern ve güncel tedavi bu kıl kistinin ya da bu kıl dönmesinin lazer yardımıyla çıkartılması işlemidir. Bu işlem yaklaşık 5-10 dakika kadar sürer ve ayaktan tedavi edilebilir.